Değerli arkadaşlar, her zaman söylemişimdir. Orta Doğu'daki kan gölünün doğmasına esas olarak neden olan gelişmelerin temelinde iki farklı dine mensup faşist hareketler söz konusudur. Bunlardan biri faşizmi tepeden aşağıya bir devlet yapısı haline getirmiş olan Şii radikal İran ve diğeri hukuk devletinden ve demokrasiden her geçen gün yeni aldığı kanun <laughs> şeyleriyle, kararlarıyla ve uygulamalarıyla kurumsal faşizme yatay geçiş yapmakta olan Yahudi faşizmi, yani İsrail. Bu ikisi esas olarak birbirinden beslenen iki faşist ve kanlı harekettir. Yani taraflardan birinin bu ortamdan çekilmesi öbürünün de otomatik çöküşüne neden olacaktır. Mesela İran içeriden gelen bir hareketle, ki Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail asla izin vermiyor o harekete ve ortaya çıktığı an gözlerinin önünde çatır çatır ezilmesine hiç karışmıyorlar. Özgürlükçü, demokrat bir İran hareketinin iş başına geldiği an İsrail'de Benjamin Netanyahu, Bezalel Smotrich veyahut Itamar Ben-Gvir gibi faşistlerin hiçbir şeyi kalmayacaktır. Gücü kalmayacaktır. Yani bu ikisi birbirinden beslenir. Bu ikisi birbirinden beslenir. Baas rejimlerinin yıkılması, Cemal Abdülnasır geleneğinin yok edilmesi ve Arap dünyasının kaderinin Suudi Arabistan liderliğindeki emirliklerin eline verilmesi doğal olarak Arap milliyetçiliğinin yükselişini önlüyor. Bu emirlikler Arap milliyetçi hareketlerinden ve Arap milliyetçi hareketine bağlı olan laik radikal hareketlerden daima büyük bir korku duymuşlardır. O yüzden bu iki unsur eğer tedirgin veya tepkili ise, yani İran ve İsrail bir konuda tepkilerinde birleşiyorlarsa bilin ki iyi bir şey oluyor demektir. İyi bir şey. Şimdi Donald Trump pervasız bir adam.
İranlılarla müzakere sürecini başlatmadan önce Diego Garcia hava üssüne 3400 kilometre uzaktaki Hint Okyanusu'ndaki o üsse İngilizlerle beraber onlar kullanıyorlar o üssü. B-52 ve B-2 bombardıman uçaklarını gönderdi. Bu uçaklar çok stratejik uçaklardır. Öyle böyle uçaklar değildir. 30 tonluk bomba taşır. 300 tanesi, 100 tanesini atsan 3 tane nükleer bomba kadar büyük etkisi olan uçaklardır. O yüzden biz şunu bekledik. Bu İsrail'le yine anlaştı. İran'ı vuracak. Fakat son anda bir manevrayla müzakere sürecini Umman'da başlattı cumartesi günü. Benjamin Netanyahu İran'ın yer ile yeksan edilmesi, bir çeşit yeni bir Gazze haline getirilmesi için bir hafta önce, olaydan bir hafta önce Washington'daydı. İki yerden çok istediğini bulamadı. Bir, Türkiye'yi çok paketleyemedi. İki, müzakereleri önleyemedi. Oysa önleseydi İsrail Hava Kuvvetleri ile Amerikan bombardıman uçakları aynı anda İran'ın tepesine binecek ve dünyaya da şunu söyleyeceklerdi: var mı bize yan bakan? Olmadı. Şimdi tabii bütün umutlar da şeydi, acaba Muskat'ta, yani Umman'ın başkentinde Muskat'ta yapılan görüşmelerde bir hır çıkar mı? Bir tek şey unutuldu. Mesut Pezeşkiyan, yeni İran Cumhurbaşkanı, ılımlı bir adam. Yani sürekli olarak Ali Hamaney'i durdurmaya çalışıyor. Ali Hamaney'in etkisini kıramasa bile gelişmeler üzerindeki son sözünü değiştirmeye çalışıyor. Ve geldiği günden bu yana hep şunu söylüyor. Arkadaş ben savaşamam. Ekonomim bitmiş, yaptırım altındayım. İnsanlar sokakta et yiyemez hale gelmiş. Ben neyle savaşacağım? Bunun için tabii Pezeşkiyan'ın Dışişleri Bakanı Irakçı sürekli Türkiye ile de öyle en sert anlarda bile çatışmamayı tercih eden bir kimlikle karşımıza çıkıyor. Suriye'de Beşar Esed'in devrildiği gün yaşanılanlar açık bir örnektir. Mesut Pezeşkiyan isteseydi, eski İran Cumhurbaşkanları gibi olsaydı en azından Irak'taki eğitilmiş, donatılmış birer ordu haline getirilmiş on binlerce, on binlerce Iraklı Haşdi Şabi'yi, değil mi? Şii milisi salardı Halep'in üzerine. Yapmadı.
Bir salsaydı inanın bana Suriye devrimi belki de olmayacaktı. Öyle de bir durum. O yüzden Irakçı diyor ki son derece kaliteli, son derece kaliteli, son derece uzlaşmacı bir kimlikle beraber olduk. 150 dakikalık görüşmelerde Ummanlı mevkidaşı Bedr bin Hamad el-Busaid heyetlerin oturduğu iki ayrı oda arasında en az 4 kez mesaj alışverişinde bulunmuş. Haftalardır tırmanan sert söylemlerin ve Amerika'nın Orta Doğu'ya askeri takviyesinin gölgesi altında yapılmasına rağmen gayet nazik bir ortam. Çok hiçbir saygısız dil kullanılmadı. Görüşmeler sakin ve çok saygılı bir atmosferde gerçekleşti diyor. Amerikan tarafından da benzer şeyler var. İran tarafının Umman toplantısına ilişkin açıklamalarını geniş ölçüde doğruluyoruz. Karşılıklı olarak faydalı bir sonuca ulaşma yolunda atılmış bir adım. Çok olumlu ve yapıcı görüşmelerdi diyor Beyaz Saray. Umman Dışişleri Bakanlığı da oturumun adil ve bağlayıcı bir anlaşmaya varma ortak amacıyla bir diyalog ve müzakere süreci olarak değerlendirildi. Bu açıklamaların hiçbiri İsrail medyasında yok. Daha başta. Keşke kavga çıksaydı, manşete çıkardı. Bunların hiçbiri yok İsrail medyası. İsrail için sanki Umman toplantısı hiç yok. Umman'da öyle bir toplantı yapılmadı arkadaşlar falan. Böyle bir durum. Niye? Çünkü bekledikleri olmuyor. Kavga çıkmıyor. Trump demiş ki cumartesi, gelecek cumartesi Roma'da yapılması planlanan ikinci tur görüşmeler öncesinde kısa bir karar alınmasını beklediğini söylüyor. İran konusunda çok hızlı bir şekilde karar vereceğiz diyor. Ama bu şey böyle hani tehditvari falan bir açıklama değil. Ve gördüğümüz kadarıyla pozitif başlaması İsrail tarafında endişe yaratmış. Ama esas büyük kavga İran'da. İranlılar İran'daki radikal savaş yanlısı unsurlar, Ali Hamenei'ye yakın olanlar diyor mesela Raja News var orada. Raja haber. Irakçı gerçekten de şeytanla el sıkışmıştı. Ellerini iyice yıkadığından emin ol. Böylece Filistinli çocukların kanı üzerlerinde kalmasın.
Sonra şöyle diyor. Ultra muhafazakar ateşli milletvekili Mehdi Kocazade Telegram'da yaptığı paylaşım. İran'ın onurunu feda eden onursuzlar. Bu ifade mevcut Amerikan yönetimiyle görüşmelerin ne akıllıca ne de onurlu olarak nitelendiren Ali Hamaney ile ilgili bir konuşmasında atıf. Hamaney bir ay sonra bir emirlik diplomatı aracılığıyla Trump'tan bir mektup aldıktan sonra Amerikan karşıtı tonunu yumuşatmıştı deniliyor. Ve en çok da radikallerin, savaşçı İranlıların derdi yüz yüze görüştünüz mü? Yüz yüze görün. Şimdi Irakçı diyor ki kardeşim biz diyoruz medeni mi insanlarız. Tabii ki toplantıdan ayrılırken onlar bir odadan çıktı, biz bir odadan çıktık. Selamlaştık, nasılsınız, iyi misiniz dedik. Bu normal değil mi yani şimdi iki tane heyet her ne kadar yan yana gelmese de değil mi? Sonuçta bir odadan çıkıyorlar. Vay! İşte bu. Bakın bütün bu savaşların temelinde bu radikalizm var. Normali düşünemeyen insanlar grubu var. İsrail'de de var, İran'da da var, günü geldiğinde Türkiye'de de var. Çok işte esas bütün o çocuklar, kadınlar, herkes bunların yüzünden ölüyor. Hoşça kalın.